Fil vakası Kur'an-ı Kerim'in Fil suresinde şöyle anlatılır.
Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar atan sürü sürü kuşlar gönderdi. Nihayet onları yenilmiş ekin yaprakları haline getirdi.
Peygamberimizin doğmasına henüz elli gün vardı. Yemen valisi Ebrehe, Kâbe'den daha gösterişli bir kilise yaptırdı. İnsanların Kâbe'ye değil, bu kiliseye gelmesini istiyordu. Ancak umduğu gibi olmadı ve herkes Kâbe'ye gitmeye devam etti. Bunun üzerine Ebrehe Kâbe'yi yıkmaya karar verdi ve büyük bir fil ordusu hazırladı. Mekke'nin yakınlarına gelip konakladığında, Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib Ebrehe'nin yanına gelip, "Sen develerimizi alıkoydun, onları bana geri ver," dedi. Ebrehe alaycı bir tavırla, "Ben Kâbe'yi yıkmaya geldim, sen ondan söz etmiyor da develerinin hesabını mı soruyorsun?" dedi. Abdülmuttalib ise, "Ben develerin sahibiyim, Kâbe'nin de bir sahibi ve koruyucusu var. O elbette onu koruyacaktır" deyince Ebrehe çok öfkelendi ve "Kimse Kâbe'yi benim orduma karşı koruyamaz" diye bağırdı. Ertesi gün Ebrehe fil ordusu ile Mekke'nin üzerine yürüdü. Ancak ordunun önündeki büyük fil Mahmud birden durdu. Ne kadar ısrar edilse de ilerlemedi, diğer filler de onu taklit etti. Tam o sırada gökyüzünde bir kuş sürüsü belirdi. Allah tarafından gönderilen ebabil kuşlarının ayaklarında pişmiş taşlar vardı. Kuşların attığı taşlar Ebrehe ve ordusunu darmadağın etti. Yüce Allah Kâbe'yi korudu ve yıkılmasına müsaade etmedi. Tarihte bu olaya fil vakası, bu yıla da fil yılı denilir.